Merhaba dostlar, sezon üçte yeni bir Hecarim videosu daha çekmeye çalışıyorum. Bundan sonra bir tane daha gelecek. Böyle sevdiğim karakter ormanı çok güzel, hızlı ve sağlam ve sağlıklı bir şekilde dönüyor. Ormanı nasıl döndüğüme dikkat edin. Önemli detayları tüyoları her zamanki gibi klasik söyleyeceğim. Önemli detaylara ilk Hecarim'de çarpınızı tekli camp'lere atın. Q'la zaten alan olan camp'leri kuştur, kurttur, kayacıdır, onları çok rahat kesiyoruz. Ay başlama sebebi mana istemem. Bir de bekleme süresinde azalma veriyor. W bunu harcamayacağım. W alan hasarlı kutularda kullanacağım. Şunu da şöyle alalım. W şimdiden açıyorum. Bana doğru yürümeye başlasınlar. Şöyle bir kostümüm var, fiyakalı. Küçüklere hiçbir zaman vurmayın Hecarim oynarken. Orman eşyası sizin Q'nuzu halledecek. Burada önemli detay şu. Bunu böyle çekiyoruz. Şöyle düz vurup Q'la burada alıyoruz. E açmıyoruz. Bir dakika. Şimdi W açıp bunu çekiyorum. E açmak yok. Q'la böyle alacağız. Hatta bir sonraki Q'mu orman eşyasını alacak bunlar. Bot lane'im bitmeseydi direkt dört level alıp gank deneyecektim. Pot basayım. Gerek yok ama ne olur ne olmaz, belki Ekko gelir. Belki buraya ward atmıştır, camp'imi çalmaya çalışır. Ben bunu sekiz saniye içerisinde keserim zaten çarpım gelene kadar. Çarpı kayıcı da atarız. Ya da scuttle'a saklarız. Gidişatı göre ayarlarız. Buna bir Q. Bot lane'de şu an çok skor çıkacak gibi durmuyor. Küçüğü hiçbir zaman vurmayacağım. Oradan bir skor sesi daha gelecek. Tamam. Bekliyorum hala. Bunları da aldım. Ormana full clear attık. Şöyle Bekko'nun E'mi açtım. Şöyle Bekko'nun mavisine falan bakacağım. Belki red'den başlasa şu an Gromp'unu kesiyor olabilir. Bir ihtimal belki Gromp çalarız. Yok, bu adam tapta. Şöyle Q'muzu teklemeye devam. Şöyle bu adamın tapta olduğunu biraz daha söyleyeyim kendine. Yapacak bir şey yok. Kendine herhalde öldü. Ekko yirmi dört milyon full clear atmış. Scuttle var. Ekko Scuttle kesmeye gidecek. Akşam arkaladı onu. Ben şimdiden Ghost'un basıyorum. Adam çünkü önüme çıkacak diyecektim. Çok ilginç bir şey yaptı. Ölmeyi tercih etti. İlginç. Olan benim Ghost'u oldu ama çok sorun değil. Hecarim de erkenden skor almayı seviyorum. Base atacağım.
Şu an bu adamın kesecek hiçbir camp'i yok. Bu adam hatırlıyorsanız Gromp'u yoktu. Demek ki bu adam taptan başlı kayacıları çıkacak ilk önce. Mana aldık. Bunu aldık. Totem. Devam. Şimdi bu adamın kayıcıları var. Sonra iftiri çıkacak. Çıkmış bile. Sonra kurt, Gromp çıkacak. Ben şöyle yukarıdan aşağı bir full clear açacağım. beş buçuk seviye falan olurum aşağı yukarı. Sonra bir gank denemesi yaparız. Akşam da en fazla bir tane X P kaçırır. Onun X P'sini almıştır herhalde. Tek bir camp bunu çarpı atıyorum direkt. Şu an mavim yok. Ama şuradan bir iki yüz kırk mana aldım. Günler bu şekilde. Günler nasıl gireceğim açıkçası çok karar veremedim. Hecarim oynamayalı biraz oldu. Bu aralar biraz suikastçı takılıyorum. Karakter olarak. Rengar, Kha'Zix, Evelynn, Nidalee, Ekko. Bu tarz karakterler şu an daha çok cezbediyor beni. Ben tapa gidecekmiş. Gitsin. Ben burada beş oldum. Şöyle kayıcılığımı... Şu an kuşlarımı aldıktan sonra kayıcılarım hemen çıkmayacak. Çünkü arada bir daha onun süren vardı ilk clear'da. Yanlışlıkla küçüğe vurdum. Bir Gromp bakacağım. Şöyle bir düz vuruş Q atacağım. Takım bitiyor. Ejder başlayacağım. Şöyle yüz kere çağıracağım takımımı. Görsünler. Geliyorum işareti attı biri. Alalım erkenden ejderi, zararı olmaz. En perfect senaryo Hecarim ne oluyor biliyor musunuz? Taptan başlayıp full clear atıyorsunuz. Sonra rakip bot lane burada oluyor. Burada gidip ikisini kesip double kill alıyorsunuz. En güzeli bu. Bu savaş biraz troll. Ekko'yu uzak tutmam lazım burada. Hadi, hadi menzilliler. Akşam lazım buraya. Başka biri değil. E iki saniye. Alamadım. Ah ya. Alıp ölmesi worth mi diye düşünüyorum. üç yüz gold alacak. yüz gold adam işaretli olduğu için alacak. Item ben burada Draktharr alıyorum. Draktar'dan bana veren Shojin. Böyle bir şey. Ben Akshan'a biraz fazla güvendim. Gelir diye toplar oraya diye. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Ekko benim kadar hızlı orman dönemez. Şu an top scuttle var. Girişli kami aldıktan sonra tüm ormancı A E R A D karakterler çok hızlı dönmeye başlıyor. Hem A D geliyor hem zırhını deliyoruz. Hatta Ekko o kadar kolay ölmez, ultisi var. Benim pardon. Şöyle çekeceğim. Burada keseceğim. Şöyle girmesini isteyeceğim. Hmm, adam önüme geliyor. Akshan'a doğru fırlatmaya çalışacağım bunu. Bayesini attı. Belki ben keserim. Ghost'umu açıyorum şimdiden.
Şöyle Q'lu aldım, onun flash'ı yoktu. Bana ulti atacak çok belli. Şimdi akşam kesecek dirileceğim. Her şekilde direkt ayakkabı alın. Bu ayakkabı Hecarim'e çok iyi. Hem hareket hızı artıyor hem C D R veriyor. Q'muz bol bol dönüyor. Benim üzerimdeki buff da Akshan'a geçmiş oldu. Hiç sıkıntı yok. Ben şimdi full clear'ımı atacağım. Scuttle alacağım ama önce bu sefer. Kendi ormanınızı almanız daha kolay Scuttle almaya göre. Önce Scuttle alalım. Bak mantıklı öldük. Hiç ölüm süresi bile görmedik. Bu tek yani basayım çarpı. Hatta ben bir alamet bile zorlayabilirim. Yeni flash yok. İşaretleyeyim şöyle. Ultisi de yok. Aslında bunu yapmam şu an riskli. Ekko nerede bilmiyorum. W Ekko botta. Alametimiz olacak. Ve çok seri Hecarim'in bir ormanına bakacağım. Varsa alırım bir şeyler. Güzel Q yüklerimi kaybetmedim. Hep Q yüklerimi uçta tutmaya çalışıyorum. Bak artık Counter Jungle'da da başladıysak bu iş bitmiştir. Zaten benim minyon yakalayamayacak. Of, red de var. Gelirse keser miyim bilmiyorum. Mavim yok. Çarpı basacağım. E'yi hemen basacağım. Şöyle minyonda ufak gözükebilirim. Gözükmedim. Şöyle sollu gideyim, gözükmeyeyim. Beynin canı yarım. E mi bekliyorum? Q'mu hala vurmuyorum. Şimdi vuracağım bitmesine yakın. Şöyle bir atıp koşacağım. Yayınlarda bakayım. Burada bir yerde duvarda. Q atacak şuraya doğru. Ben de ulti atacağım. Şimdi alamet alıp biraz yarma zamanı plate alalım. Plate alırken de herhalde konuşmama gerek yok. Düz vuracağız.
Kuleyi düşüremezdim. <clears throat> Düşürsem bile çok vakit kaybederim base atmak için. Kendi alabiliyorsa tek alsın. Alamadı. Bak altta belki skor var. Aç gözlük yaptı Kenan. Gereği yoktu. Şu an yanlış yapıyorum. Önce diğer kentlerimi almam lazım. Çünkü bizim red var. Red'im bittiğinde red'imi alırsam oyunu daha uzun süre üzerimde oynarım. Q'muz böyle bir saniye, bir, bir sıfır buçuk saniyelere falan düşsün. Küçükken işte eğlence o zaman başlıyor Hecarim'de. Ben ultim varsa direkt Vex'i kesmiştim. Şuradan şunu keseyim, yüklerimi tutayım üzerimde. Belki Vex gelirse atlarım üzerine. Şöyle ufak bir jungle kontrolü. Chrome falan yoktur sanmıyorum. Çünkü adam bayağıdır gözükmüyor, kesmiştir. Şöyle başladım. Bu sefer Ejder Savaşı'nın istedikleri gibi gelsinler. Bu kışan Gromp'un da yüzde yüz eminim. Şu arkalayayım bunları da. Ha. Vex geliyor. Vex kaçırdı ultiyi. Ghost'um açık. Ölmüyorum. Şöyle tepik atayım. Şöyle W basınca zırh alıyorum. Hadi bir savaşın at flash'ı varsa. Hecarim W'si basıldı zırh ve büyü direnci veriyor olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. beş zırh ve beş büyü direnci aynen. Akshan ulti bakarsa alabilir. Şöyle bu şöyle görüşü açacağım. Akshan ulti atar belki diye. Burada bir yerdeydi. Neyse olmadı. Canı sağ olsun. Biz Draktharr alıp rushlamaya devam. Şimdi Karabalta ya da Shojin ya da mana veren gidebiliriz. Mana veren gidelim. Canımı doldurmayacağım. Red Buff'tan yolda giderken canım dolar. Ben de o sıra gideyim.
İyi gidiyoruz değil mi lan?
Ne bileyim ben yapıyorum bir şeyler.
Ben de yapıyorum.
E ne güzel. Gidiyorum ben.
Artı dokuz da oldum. Q'm da maksimum seviyede. Ve tamamen hızlanmak için açtım. Bu yoktur sanmıyorum ama bakacağım yine de. Okey.
Ruhları serbest kalmak için yalvarıyor.
Şöyle keseceğim. Sıkıntı bana burada tam hız verecek. Şunu atlayacağım. Kule parası böleyim mi?
Böl böl. Ee,
İstesem de bölemiyorum ki. Bunu biraz sataşacağım. Ben öleceğim burada. Bu herif anlamadı olduğum için ölmedi. Traktörün gücü oldu burası. Maxman ulti atmak isteyebilir. O yüzden hareket edeceğim. Şöyle sağa sola, yukarı aşağı. Gromp'u kestim. Azıcık can alacağım. Adamı vurabildiğimi vurayım. Ama kestim direkt. İşte Hecarim böyle bir kripçe. Orada yaptığım şey Gromp'u kesince orman eşyasına can geleceğini biliyordum. En azından bari vurabildiğimi vurayım adama diye düşündüm. Onu yine direkt adamı kestik. Çok daha güzel oldu. Mana veren bitti ama çok erken bitirmek iyi değil çünkü bu eşya bitmeden alınca çok boş oluyor. G G güzel oyundu. Güzel bir Hecarim ezici maçıydı. Orman dönmeyi açık gösterdim. Rakip ormancı nasıl farm fark atıyor onu gösterdim. G G.